Ne diyorsun, bahçeleri atlayacağız mı?
Atlanması gerekirse atlayacak.
Evin başlarında kırılacak yerler var. Hoca ile beraber şey yap da, hocaya da sen söyle, beraber şey yapalım. Atlayalım veya temizlettirelim. Aşağı bahçelerde kestaneler var kesilecek. Biliyorsun yanlarda direkt kazık dikilecek, tel çekilecek. Ne bileyim, onları da artık ona sen söylersin. Ben bildiklerim bu kadar. Ben daha ne söyleyeyim sana?
Ben söylerim de sen söylesen daha iyi olur.
İnşallah.
Ben de söylerim.
Tamam. Sen söyle de. Sen söylemen daha iyi olur benden. Ben söylesem beni şey yapmaz ama sen söylediğini sana şey diyemez, kıramaz.
Benim çocukluğum Giresun Tirebolu Hacı Hüseyin köyünde geçti. Okula gittim. 1950 senesinde okuldan çıktım. Ve bizim köyde okul yoktu. Başka bir köyde vardı, Orta Cami denilen köyde yatılı ilkokul vardı, 5 sınıflı. İşte köyden oraya yürüme, kar kış işte, ayağımız, üstümüz, başımız çamur vaziyette giderdik. Hiç unutmuyorum. Okulun yakın yerinde bir küçük su vardı. Ayağımı orada yıkardım. Yalın ayak giderdim oraya. Ayağımı orada yıkardım. O çorabımı ayağıma giyerdim. Buradan okula giderdim. Babam üç evliydi. 11 kardeştik. Üç anadan. Onların hepsi öldü. Bir tek ben kaldım. İki kardeşimle, bacımla beraber.
Hanımın birisi ayrıydı, kendi evi vardı. İki hanım da <laughs> aynı yerde oturuyorduk. Geçim durumlarımız çok kötüydü. Bütün darlık, fakirlik içinde geçti. Ekmek bulamıyorduk yemeğe. Dediği gibi üstüne başına çamaşırına falan bir şey alamıyorduk. Satamıyorduk. İşte bir yokluk içinde öyle yaşadık gitti. Sözünü aldık. Ondan sonra nişan koydular. Nişan koyulduktan sonra 3 sene nişanlı kaldık. Ve nişanlımla beraber hiç 3 sene kimse kimseyi görmedi. İşte dün oldu. Dedim ha, 58'lerde falan. 59'da 10. ayında evlendikten sonra İstanbul'a geldim. İşe girdim. SSK'ya. İşte zorluğuyla, fakirliğiyle gene az bir maaşımız vardı. 300 lira ile maaşa işe girdim. 255 lira kesiliyordu. Çok, pardon, alıyordum. 45 lira devlet alıyordu, işte kesiliyordu. 255 lira geçirdi elime. Hastanenin içinde dışında işte neyse çalıştım. Serviste çalıştım. Hasta servislerinde. Ondan sonra acile indim. Acilden çalıştım, çalıştım işte 10 sene kadar. Onu götüremedim burada. Yeri yatak olmadığı için ben de tek başıma burada bir eniştem vardı. Eniştemin yanında kaldım. Ve zaman zaman işte ev tuttum. Onu da getirdim falan. Gittik geldik işte.
Bunlar o hoca olan şeyde doğdu. Zeynep Kamil'de. Zeynep Kamil'de doğdu. Bu oğlum Trabzon'da <laughs> dünyaya geldi. O zaman hastane de yoktu yakın yerde. Bir de kızım var işte. Kızım da Trabzon'da, memlekette doğdu. Zorlukla yaşadıkları giyim şeyi vardı, sıkıntısı vardı. Bir takımı pantolon olurdu yahut da gömleği neyse olurdu. Okula gittiği zaman gelirken, giderken, gelirken kirleniyordu. Onun rahmetlik anaları yıkıyordu. Sabaha kadar kurutuyordu. Tekrar gene onu ertesi günü giydiriyordu. Geçimimiz zordu işte, bulup giyemiyorduk, yiyemiyorduk. Baba da yok vermeye. Bizim çalışmamız olmuyordu, olamıyordu işte. Çalışmıyorduk. Yerimiz yatağımız yoktu. Babanın nüfusu kalabaydı. <laughs> Öyle sıkıntılar yaşandı. Paramız yoktu da işte bir adam vardı. Burayı komple sahiplenmişti. Eniştem tanıyordu adamı, komşusu tabii. Ondan sonra enişteme söyledim. Buraya bağlayalım dedim. O da tamam dedi. Adam dedi ki geldi. Burada burası senin dedi. Şu kadar para vereceğim dedi. Paranın miktarını bilmiyorum, unuttum. Ondan sonra dedi ki burası dedi belediyenin yeri dedi. Benim yerim değil. Bunun üstünde bir iki şey vardı. Ham hurma falan vardı, incir vardı. Ben dedi bunların parasını alayım sizden dedi. Yer dedi şeyin dedi, belediyenin dedi. İşte aldık, burayı yaptırdık.
Sırtımızla falan taşıdık harfiyatı. Ondan sonra su, ondan bundan işte kuyulardan, herkesin kapılarından falan taşıdık. Bir akrabam vardı yani. O biraz işte bu inşaatlarda falan çalışmıştı. Yarı buçuk işte tam kuvvetli bir şey olmadı. Elektrik yoktu. Gaz lambası yakılıyordu, yakıyorlardı. Suyu aşağıda cami var. Burada aşağıda cami var. Caminin olduğu yerden su alıyorduk. O muslukla beraber iki tane tenekeyi bir ağaca takıyordu. Bununla beraber getiriyordun suyu eve. Yemek suyu da o, içme suyu da o, yıkanma suyu, kullanma suyu da o. Hepsi öyleydi. Yollar yoktu, sonradan yapıldı. Hatta burada askeriye varmış. Askeriye buradan gittikten sonra burayı paylaşmışlar işte ileri gelenler burada yakında oturanlar. Yollar çamurdu. Ondan sonra taş döşeme oldu. Taş döşemeden sonra işte beton atıldı falan filan. İşte su geldi. Evlerimize aktı işte. Elektrik geldi. Herkes elektriğini aldı. Adam gibi yaşamaya devam ettik işte. Buradan köye gittik. Köyde hastalandı. Giresun Sigorta Hastanesi'ne yatırdık. Hastanede kabul etmedi. Bazı abimlerin olayları oldu hastane içinde. Bakmadılar doğru dürüst hastane olarak. Trabzon'a gönderdiler gece yarısında. Orada vefat etti işte, fazla kalmadı orada da. Halen arıyorum ama işten geçti. İyiydi. Geçimimiz, durumumuz, anlaşmamız falan iyiydi. Herkese uyum sağlardı o.
Hiç kimseyle kötü laf konuşmazdı. Kötü söylemezdi. Sen kötü söylesen de o iyi anlardı mesela.